Hakan Albayrak, Pelikancıların İslamcılarla savaşı. Bir televizyon yorumcusu evvelki gün katıldığı bir programda AK Parti'nin Davutoğlu etkisinden kurtulup Batı ile ilişkilerini düzeltmesi gerektiğini savunurken konuyu radikal İslamcılara getirip Mavi Marmara'daki manyak tiplerle yolların ayrılmasını istedi. Şöyle, AK Parti'deki şeyi söyleyeyim, bu FETÖ kavgası gibi bu dikiş tutacak bir şey değil, yani bu ilişki bitti. Artık AK Parti'nin bu radikal İslamcılarla da, yani bu Mavi Marmara'daki manyak tipler, yani kafadan İsrail düşmanı, kafadan Batı düşmanı, kafadan her şeye düşman bir tip var. Yani böyle garip garip tipler var. Bunlarla da bu yolların ayrılması lazım. Bana göre Türkiye'nin şu saatten sonra Tayyip Bey bunu yapacaktır diye tahmin ediyorum. Yorumum sadece bu şu Batı'yla, yani Amerika ile ilişkileri İngiltere ile biraz daha İngiltere ile iyi de Amerika ile yoluna sokup artık bu işlere biraz daha bakmamız lazım diye düşünüyorum. Gelen tepkiler üzerine Twitter vasıtasıyla Mavi Marmara camiasından özür diledi. Ama hemen ardından İsrail'le normalleşme olduğunda kimi grupların Cumhurbaşkanımıza saldırma hakkı yoktur gibi tweetler atarak o manyak tiplere karşı yeniden taarruza geçti. Kurnaz adam, Cumhurbaşkanımızın itibarını öne sürerek saldırma fikri pek parlak. Gördüğü tepkiler Mavi Marmara camiasına manyak tipler demesiyle alakalı olduğu halde konuyu Ahmet Davutoğlu'na getirip oradan yürümeyi tercih etmesi, Davutoğlu'nun hayalci politikaları hem ülkemize hem alemi İslam'a kaybettirdi. Artık gerçekçi bir dış politika hattında yürüyeceğiz gibi tweetler atması da akıllıca. Cumhurbaşkanımızı savunan ve Davutoğlu'nu eleştiren adama kim ne yapabilir? Koca bir pelikan düzeni var arkasında. Özür diledikten sonra attığı tweetler bence özrünü gölgeledi. Keşke işi o özür mesajında bırakıp sussaydı. Manyak dedim ama niye dedim moduna geçmeseydi. Herhalde bu manyak İslamcıların karşısında dik dur eğilme, pelikan seninle diye gaz verildi kendisine. Mavi Marmara camiasına manyak tipler demesini özrüne binaen dememiş, kabul etsek bile, Erdoğan ve AK Parti'yi radikal İslamcılara karşı kışkırtma gayreti ki evveliyatı olan bir gayrettir bu, halen cari. Bir ara Hak Söz camiasına takmıştı. Davutoğlu'na zaten öteden beri takık. Şimdi de İ H H'ya laf sokuyor. Radikal İslamcılardan kastı bunlar ve benzerleri. D H filan değil yani. Pelikancılar bir süredir İslamcılara hakaretler yağdırıyor ve onların tasfiye edilmesi için çırpınıyorlar. Tıpkı FETÖ'cüler gibi. Aşağıdaki sözler FETÖ'nün bir kalemşörüne ait ama pelikancıların İslamcılara bakışıyla pek mütenasip. Filistin davası siyasi bir davadır ve dinimizi zedelemektedir. Bizim işimiz A K P ile değil siyasal İslam'la, bu anlayış yok olana kadar yola devam. Allah bir hikmete binaen sahayı temizliyor, ümitleri fecri kazibe bağlanan İslam dünyasını sarsıyor, siyasal İslam iflas ediyor.
Başka FETÖ'cülerin ve bizzat örgüt liderinin de bu minvalde bir sürü sözü var. Merve Şebnem Oruç Yeni Şafak'taki bir yazısında FETÖ'cülerin o sözlerini nakledip şöyle demişti. FETÖ'nün en büyük meselesi siyasal İslam'ladır. AK Parti'ye karşı başlattıkları savaş bunun parçasıdır. Erdoğan onların gözünde İslamcıların lideridir ve bu yüzden öldürülmelidir. Batı'da iki bin on iki iki bin on üç yıllarından beri açıktan gözlemlediğimiz Mısır, Suriye, Türkiye üçgeni ve çevresindeki politika değişimleri, artan İslam karşıtlığı ve açıktan yapılan siyasal İslam saldırıları da bu işin merkezindedir. Batı'da artık tamamen yerleşmiş olan AK Parti eşittir Müslüman kardeşler eşittir IŞİD yaklaşımı, üst aklın İslamcılık ve geleneksel Müslümanlığı radikal gruplar ve terörle eş tutma gayretinin özetidir. Söz konusu yazısının sonunda lafı isim vermeden pelikancılara getirmişti Oruç. Hal böyleyken AK Parti'ye yakın ve FETÖ'ye uzak görünen bir grubun son dönemde giderek artan şekilde ve on beş Temmuz sonrası durmaksızın Türkiye'deki İslamcıları yukarıdaki denklemin içine sokmaya çalıştıklarını görmekteyiz. Birbirinden pek çok noktada ayrışan ama tek ortak noktaları İslamcılık olan kişilerin sistematik biçimde hedef alındığını hayretle izlemekteyiz. O televizyon yorumcusunun tavrını anti-İslamcı Pelikan projesinden ayrı görmüyorum. Proje, bu İslami midir, ahlaki midir, meşru mudur, doğru mudur diye sorup duran İslamcılardan kurtulup rahatça at koşturabilmek ve ilke namına ne varsa rahatça çiğneyip geçmek. Hakan Albayrak, Karar.